Serap Hanım, afiyet olsun.
Kahve istemedim ben.
Biliyorum, ben ikram etmek istedim size.
İstemiyorum Azra.
Ama sabahtan beri hiçbir şey yemediniz. Ya en azından atıştırsanız şunlardan. İsterseniz ben size çay getireyim.
Ya hayır istemiyorum. İstemiyorum. İyiyim ben böyle, bırak.
Serap Hanım ne olur üzmeyin kendinizi bu kadar. Bakın Cenk, Cenk sizin oğlunuz. Sizi çok seviyor. Yani illaki bu aranızdaki buzlar eriyecektir, affedecektir sizi.
Farkında olmana sevindim. Ayrıca ben oğlumu gayet iyi tanıyorum. Neye üzüleceğini, ne hissedeceğini, ne yapacağını benden daha iyi bilemezsin herhalde, değil mi?
Tabii ki haklısınız.
Ben senin niye şu an burada olduğunu da çok iyi biliyorum, çok iyi anlıyorum. Aman oklar Azra'ya çevrilmesin, aman ona kimseler dokunmasın, ha?
Serap Hanım benim gerçekten öyle bir niyetim yok.
Ben seni de çok iyi tanıdım artık. Sen şimdi böyle baktın, uygun zamanı kolladın, yaklaşmaya çalıştın. Ama hiç heves etme Azra. Çünkü yarın bir gün oğlum toparlayacak, bizim aramız düzelecek onunla. Ve bunlar seni hiç ilgilendirmez.
Tabii ki haklısınız.
Tamam hadi topla şunları al götür. Efendim anne? Ne? Nasıl yani? Anne sen ne dediğinin farkında mısın?
Serap Hanım,
Allah'ım Cenk istifa etmiş.
Serap, iyi misin? Ne oldu?
Oğlum sen niye yaptın böyle bir şey ya?
Azra ne oldu?
Cenk istifa etmiş.
Ah be oğlum be.
Aa, nasıl öyle durup dururken mi? Serap anlatsana ne oluyor?
Ay Hülya bilmiyorum vallahi çok canım sıkkın ya. Azra sen de hadi git işinin başına dön artık tamam.
Ne oldu şunu bir anlatsana, Azra'yla mı ilgili?
Ya ne Azra'sı bitiyor, ne Sumru'su bitiyor. Yani yemin ediyorum canımdan bezdim artık ben. Bezdim.